55 yıldır Türkiye'de çizgisinden hiç sapmadı. 55 yıl önce neydiyse bugün de o oldu. Ve bir gazete düşünün ki yine 55 yıl boyunca sahibi hiç değişmedi. Evet, Türkiye Gazetesi'nden söz ediyorum. İhlas Medya Grubu'nun amiral gemisi Türkiye Gazetesi 55 yaşında.
1970 yılının Nisan ayıydı yollara düştüğümde. Uzak yakın demeden, yağmur çamur demeden yürüdüm. Yorulmak nedir bilmedim. Çalmadık kapı, gitmedik köy bırakmadım.
Yorulmak nedir bilmeyen, adım adım Türkiye'yi dolaşan Türkiye gazetesiydi. Yarım asrı aşkın bir süredir yerli ve milli yayıncılığın vazgeçilmez adresi olan Türkiye Gazetesi 55. yaşını kutluyor. İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Ören, Türkiye Gazetesi'nin 55. yıl dönümü pastasını İhlas Medya Grup Başkanı Aslıhan Ören'le birlikte kesti. İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Ören, babası merhum Enver Ören'den devraldığı bayrağı çok daha yükseklere taşımanın gururunu yaşıyor.
Ne inandıklarından, ne yayın prensiplerinden, ne savunduklarından, daha doğrusu nereden geldiğini hiçbir gün unutmadan yapılan bir yayın ve bunun etrafında büyüyen bir şirket.
O şirket medya ve ticari girişimleriyle Türkiye'nin köklü kuruluşlarından biri olan İhlas Holding'ti. Türkiye Gazetesi de 12 yıl önce aramızdan ayrılan Enver Ören'in en büyük hayaliydi.
Gazete benim hayalim, her şeyim derdi ve bir de tabii ilk günlerin yoğunluğuyla mesaisinin çok büyük kısmı gazete ve onunla beraber o kuruluş telaşesinden, o yoğun günlerle geçti. Ama bu beni ayırmadı çünkü ben de gazeteyi çok seviyordum. Ben lisedeyken gazetede çalışıyordum. Orta sonlarda hatta. Okul gazetesi çıkarmaya başladım. Gazetenin içindeki değişimin bir parçasıydım. Bugün evet İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bana mesleğimi sorarsanız ben gazeteciyim. Hala basın kartım cebimde. Çünkü bu başka bir sevda. Bunu bir ticari başarıyla, bir şirket sahibi olmakla falan anlatamazsınız. Bu ayrı bir zevk.
Baba Enver Ören'den aldığı bayrağı şimdi İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Mücahit Ören dalgalandırıyor.
Çok iş yapabilirsiniz, çok yoğun olabilirsiniz ama gazetecilik sevdasını içimizden alamazsınız. Biz onunla büyüdük. Benim aslında gazete kardeşim. Dolayısıyla çok mutlu bir kardeşliğimiz oldu.
55 yılı geride bırakan Türkiye Gazetesi, medya sektörünün en istikrarlı ve köklü yayın organı. Ülkenin ve dünyanın dört bir yanında yaşanan gelişmeleri sorumlu yayıncılık anlayışıyla okuyucuya sunmaya devam ediyor.
O gazeteyi ele almanın keyfi bambaşka. Evet, elektronik ortamda okuyoruz. Hepimizin cebinde bir sürü cihaz var.
Ama o gazeteyi elinde tutarak, kolun altında taşıyarak okumanın keyfi başka.
55 yıl önce huzur veren gazete sloganıyla yola çıkan Türkiye Gazetesi, zorlu rekabet şartlarına rağmen rakiplerini hep geride bıraktı.
Çok zor yıllar geçirdim ama yürümekten asla vazgeçmedim. Ne eğildim ne büküldüm, ne de hak yolundan döndüm. Hep haklının yanında, hep doğruların peşindeydim.
Senelerce abone olmuş, aboneliğe devam eden okuyucularımız, kimisi gelmiş ileriki yaşlara, böyle pencereden aşağıya bakıyor, evladım gazetem nerede diye sormaya devam ediyor.
Yıllarca tiraj rekorları kırdı. Adını Türk basın tarihine altın harflerle yazdırdı.
Çocuklara ve gençlere örnek oldum hayat yolunda. Geleneklerimden kopmadan bilimin ışığında yürüdüm.
Türkiye Gazetesi'nin 55. yaş günü İhlas Medya çalışanlarının katıldığı bir kokteylle kutlandı.
Türkiye Gazetesi ilk gün başladığı yerden itibaren ileriye doğru hep büyüyerek, hep kök salarak ve ortak mirası kökleştirerek aktarmaya, paylaşmaya devam etti ve bugünlere kadar geldik. 55 sene büyük bir başarı hikayesi.
Sahibi ve yayın çizgisi hiç değişmeyen Türkiye Gazetesi, başarı dolu daha birçok hikayeye ev sahipliği yapacak.
Dünya şartlarında, küresel boyutta meydana gelebilecek bütün yeni hamlelere karşı kendi pozisyonunu alıyor bugünden.
Adı Türkiye, soyadı vatan sevgisiydi.